Şimdi bu föyde sekizinci föye başlıyoruz. Bu föyde neler göreceğiz arkadaşlar? Evrensel kümeyi aslında biraz görmüştük e, kümelerin başında. Ama işte evrensel küme ve özelliklerini, tümleme işlemi ve özelliklerini, tümleme dediğimiz mantıktaki değil olandı işte. E, De Morgan kuralları yine mantıkta görmüştük. Fark işlemi ve özelliklerini göreceğiz. Bugün şu ikisini şu anda işlemeye çalışacağız. E, geri kalan haftaya kalacak. Evet, birlikte okuyalım. Üzerinde işlem yapılabilen ilgili tüm kümeleri kapsayan en geniş kümeye evrensel küme denir. Genellikle E harfiyle gösterilir. A alt kümesidir E'nin. Biz buna Ankara dersek, buna da Türkiye kümesi dersek, Türkiye burada ne olur arkadaşlar? Ee, evrensel kümemiz olur. Ee, Ankara'da ev, Türkiye'nin alt kümesidir gördüğünüz gibi. Geçiyorum. A, E evrensel kümesinin alt kümesidir. Bu durumda E evrensel kümesinin elemanları nelerdir?
bir, iki, üç, dört, beş, altı.
Evet, bir, iki, üç, dört, beş ve altıdır. Peki A ile E'nin kesişimi nedir arkadaşlar?
A.
Bir, iki ve üç.
bir, iki, üç.
A'ya eşit değil midir? Neden? A, E'nin alt kümesi. Alt küme olduğunda kesişimleri neye eşit oluyordu? A'ya. Birleşimleri neye eşit oluyordu?
E'yi.
E'ye. Biz zaten bu özellikleri kesişimde öğrenmiştik. Zaten mantıken düşündüğünüzde Ankara Türkiye'nin bir alt kümesi ise Ankara ile Türkiye'nin kesişimi Ankara'dır. Ankara ile Türkiye'deki insanların birleşimi de Türkiye'dir arkadaşlar. Bu durumda A ile E'nin kesişimi A olduğuna göre hangi elemanlar vardır? bir, iki, üç. Peki birleşimi ne, ne demiştik? Evrensel küme. Peki o zaman hangi elemanlar var burada?
E. Bir, iki, bir, iki, üç, dört, beş, altı.
A.
dört, beş, altı. Evet. Bu kadar burası, geçiyoruz. A, E evrensel kümesinin bir alt kümesidir. Yani A kesişim E A'dır. Alt küme olduğu için evrensel küme. Evrensel küme genelde böyle paralel kenar, dikdörtgen gibi köşeli şekilde gösteriliyor. Ee, <clears throat> şimdi bunu biliyoruz. Bunu da az önce gösterdik. Birleşimleri de evrensel küme. İşte E ile boş kümenin kesişimi de boş küme. Bakın bunlar tam oturmuyorsa bunları ben neye çevirin demiştim bir önceki derste.
Mantı.
Mantığa çevirin demiştim. E, A'nın yerine ben P dersem P kesişim yani V evrensel küme bir. Neye denktir P ve bir? P'ye denktir. Yani A'ya denk oluyor. P demiştim çünkü. İşte aynı şekilde bunu da koyabilirsiniz. Mesela bunu deneyelim. E'nin yerine bir yazdık. Kesişim yerine V yazdık. Boş küme yerine sıfır yazdık. bir ve sıfır neye denktir arkadaşlar?
Sıfır.
sıfıra. Yani boş kümeye denktir. İşte bunları kullanarak daha kolay akılda tutabilirsiniz. Zaten şunu öğrendiğiniz için ekstra bir şey kafanızı da yer tutmasına gerek yok. Zaten siz bunu mantıktan çıkarabiliyorsunuz, değil mi? Evet, şimdi bir kümenin tümleyenine geldik. Yani mantıktaki değili olan şeye. A, E evrensel kümesinin bir alt kümesidir. A kümesinin dışındaki elemanların kümesine A kümesinin tümleyeni denir. A'nın tümleyeni şeklinde gösterir. Yani yine ben buraya Ankara dersem, buraya Türkiye dersem. Arkadaşlar şu Ankara'nın dışındaki elemanlar, yani insanlar Türkiye'de varlar ama Ankara'da değiller. Başka şehirlerdeler. İşte bu kümeye biz ne diyoruz? A'nın tümleyeni diyoruz. Bakın ortak özellik yöntemiyle nasıl söylenmiş? X'ler öyle X'lerden oluşuyor ki evrensel kümenin elemanı ama A kümesinin elemanı değil. Öyle değil mi? Şimdi buradaki bir eleman, bir insan Ankara'nın elemanı değil ama Türkiye'nin elemanı. Evet, şimdi geçiyorum. A ile A'nın tümleyeninin kesişimi boş küme. Bakın bunu hep Türkiye, Ankara e, şeyinden örneğinden gidebiliriz. Ankara'yla, Ankara'daki insanlarla Ankara'da olmayan insanların kesişimi nedir?
Yok, ayrı kümeler.
Yok, çünkü bir insan aynı anda hem başka şehirde hem Ankara'da yaşayamaz ki.
Yok.
Yani A ile A'nın tümleyeninin kesişimi boş kümedir. Ben bunu mesela mantığa çevirirsem, A'ya P dersem, P ve P'nin değili nedir arkadaşlar? P ve P'nin değili?
Sıfır.
Sıfır.
Sıfırdır. Gördüğümüz gibi boş küme. A ile A'nın tümleyeninin birleşimi de evrensel kümedir. Yani e, Ankara ile Türkiye'deki insanların birleşimi zaten bize Türkiye'yi vermez mi? Ankara ile Ankara'nın dışındaki e, insanların birleşimi bize evrensel kümeyi verir. Yine bunu da mantıktan çıkarabilirsiniz. Evrensel kümenin tümleyeni boş küme, boş kümenin tüm tümleyeni evrensel küme. Biz bunu mantıkta nasıl gördük? birin değili sıfır, sıfırın değili bir olarak görmüştük. A'nın tümleyeninin tümleyeni A. Yine mantıkta P'nin değilinin değili P'ye denkti.
Şuna bakalım. Bakın A evrensel A kümesinin eleman sayısıyla A'nın tümleyeninin eleman sayılarının toplamı E'nin evrensel, E evrensel kümesinin eleman sayısına eşit değil midir?
Evet.
Ankara'daki insanlarla Ankara'nın dışındaki insanları topladığın zaman tüm Türkiye'deki insan sayısına ulaşmış olursun.
Mantıken zaten onun çaprazındakiyle aynı anlama geliyor.
Evet evet aynen öyle. Evet, şimdi bu özellikler böyle dursun. Şimdi bakalım soruya. A ve B E evrensel kümesinin alt kümeleridir. A'nın tümleyeninde ne var? Yani A'da olmayan elemanlar. Ama evrensel kümede olacaklar. Neler bunlar arkadaşlar?
üç, dört.
üç, dört, yedi, sekiz.
Evet. A'nın dışındaki elemanlar üç, dört, yedi ve sekiz. Peki B'nin tümleyeninde hangi elemanlar var? B'nin tümleyeni.
bir, iki, yedi, sekiz.
yedi, sekiz.
bir, iki, yedi, sekiz. Şimdi C ve D birazcık karışabilir. Bir dinleyelim burayı. Şimdi ben A kümesini kırmızıyla tarayacağım. A kümesini kırmızıyla tarayacağım. Tamam. B'nin tümleyenini de B'nin tümleyenini de siyahla tarayacağım. B'de olmayan elemanlar. Çizgi çizgi gideyim. B'de olmayan elemanlar. B'de olmayanlar hepsini tarıyorum bakın. Taradım mı? Evet. Şimdi önce Denizli'den başlıyorum. D şıkkından. Arkadaşlar şimdi A'yı ben kırmızıyla taradım. B'nin tümleyenini de siyahla taradım. Bunların kesişimi demek hem kırmızıyla taradığım hem de siyahla taradığım alan değil midir ortak elemanlar?
Evet.
Hem kırmızıyla hem de siyahla taradığım alanda neler var? Hangi elemanlar var?
bir ve iki.
bir ve iki.
bir ve iki.
Bir
Yani bu şekilde tarayarak arkadaşlar daha kolay görürsünüz. Böyle düşünürseniz belki karıştırabilirsiniz ama işte birini böyle nokta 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 tara, öbürünü çizgi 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 tara. Ha, hem noktada var hem çizgiyle taramışım. Ben burayı yani hem A kümesinde var hem de B'nin tümleyeninde var bu bir ve iki elemanları deyip işaretliyoruz. Yani ya da işte yazıyoruz. Peki birleşim demek tamamı demek miydi? Tüm elemanlar demek miydi?
Şu an taradığım alanlardaki C şıkkını yapıyoruz.
Evet.
Bütün elemanlar neler taradığım alanlarda?
bir, iki, yedi, sekiz ve A B.
Süper. Şimdi e, A B'yi neden alıyoruz diye soran oldu bir başka bir sınıfta. Arkadaşlar A B'yi de alacağız. Sonuçta ben A'daki elemanlarla B'nin tümleyenindeki elemanların tamamını almam gerekiyor. Taradığım alanların tamamını almam gerekiyor. Taradığım alanların tamamını. Ama kesişimde taradığım alanların ortak olanlarını almam gerekiyor. Anladık mı?
Evet.
Şimdi A ile A'nın tümleyeninin birleşimi az önce görmüştük biz. Neydi?
Boş küme.
A.
Evrensel küme.
Evrensel küme. Evet, kesişimle birleşimi karıştıran biri daha.
Evet.
Şimdi kesişimleri ne arkadaşlar A ile A'nın tümleyeninin?
Boş küme.
Bakın arkadaşlar bu A'yı hep Ankara gibi düşünün.
Boş küme.
A'nın tümleyeni de Ankara dışındaki insanlar ama Türkiye'de yaşayanlar. Şimdi A'daki insanlarla A'nın tümleyenindeki işte elemanların birleşimi evrensel kümeyi vermez mi bize? A'daki elemanlarla A'nın tümleyenindeki elemanların kesişimi yoktur ki, boş kümedir. Tamam mı?
Tamam hocam.
Oldu mu bunlar? Tamam.
Tamam hocam.
Tamam hocam.
Yani Ankara Türkiye e, şeyinden, örneğinden düşünebilirsiniz. Bunu aklınıza getirebilirsiniz. En kötü P veya P'nin değilidir bu. Buradan aklınıza gelsin. Bu bire denktir. Yani evrensel kümeye. Bakın. Yani karış, her türlü bir şey bir yerden çıkarmanız gerekiyor bu mantığı zaten. Çıkıyor yani. Evet. A, E evrensel kümesinin bir alt kümesidir. Evrensel küme bu. A da bu. Yani evrensel kümemiz bu. A kümesinin içinde bir var, üç var, beş var. bir, üçü, beşi çıkarttığında geriye kalanlar şu dışarıda değil midir? sıfır, iki, dört, altı. Burada değil midir arkadaşlar?
Hı hı.
Bize de zaten A'nın tümleyenini yani A'da olmayan elemanları soruyor. Nelermiş o zaman?
sıfır, iki, dört.
sıfır, iki, dört ve altı. Evet. Geçiyorum. A ve B E evrensel kümesinin alt kümeleridir. E'yi vermiş, A kesişim B'yi vermiş, A birleşim B'yi ve B'yi, A'nın tümleyeni soruyor. Bak şimdi çok karışık görünüyor. Nereden başlayacağını insan bilemiyor. Şimdi ne yapacağız? Ben bir evrensel kümeyi çizeyim. Çünkü evrensel küme demiş. Bakın. Şimdi soru da bize sorunun başında. Bakın bu bilgiyi veriyorsa biz demek ki A B'nin dışına evrensel kümeyi çizeceğiz demektir.
Çünkü diyeceksiniz ki hocam biz önceki föylerde hiç evrensel kümeyi çizmiyorduk. Sadece A'yı ve B'yi çiziyorduk. Çünkü orada bize evrensel kümeyle ilgili bir bilgi vermiyordu ki. Şimdi A'yı ve B'yi de içine çizdim. Bu da evrensel küme. Şimdi o arkadaşlar önemli olan nereden yerleştirmeye başlayacağız biz burada? Önce hangisini yerleştireceğiz? Evet, A kesişim B'nin dört olduğunu, dört elemanlı olduğunu yerleştirdik.
Kesişimden.
Bundan sonra sizce hangisini yerleştireceğiz?
B kümesi.
Evet, B'yi. B'nin eleman sayısı beş ise buraya bir mi kaldı?
Hı hı.
Evet.
Şimdi bunu yerleştireceğiz. A birleşim B'nin toplam sekiz elemanı varsa, beşi buradaysa buraya üç mü kaldı?
Hı hı.
E'nin evrensel kümenin eleman sayısı on dört ise sekizi buradaysa buraya altı mı kaldı arkadaşlar? Bakın bütün her şeyi yazdık şu anda. Şimdi şu an bana ne sorarsa sorsun ben cevaplayabilirim artık. Bana A'nın tümleyeninin eleman sayısını soruyor. Yani A'nın dışındaki, A'da olmayan elemanlar nelerdir? Kaç tanedir?
Yedi.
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 yedidir. Evet, anlamadığınız bir şey var mı bunda? Tamam. Yani bu önemli bir soru. Şunları yerleştirirken nereden başladığınız çok önemli. Gidip de A kesişim B'yi yerleştirdikten sonra A birleşim B'yi yerleştirmeye çalışırsan mesela yerleştiremezsin. Çünkü kesişimi çıkarttım dört. E dördü ben buraya ve buraya nasıl paylaştıracağım bilemem ki. Biri burada, üçü burada mı, ikisi, ikisi, iki, iki mi ayrılıyor, değil mi? Sırası önemli yani. A, B, E evrensel kümesinin alt kümeleridir diyor arkadaşlar şimdi. Bunda tamam kümeleri çizeceğiz de bakın şuradaki B ve B'nin tümleyenini size boşa kafa karıştırmak için vermiş. Şimdi ben şunu bilmiyor muyum? B'nin eleman sayısıyla B'nin tümleyeninin eleman sayısı evrensel kümenin eleman sayısına eşit değil midir?
Evet.
Evet.
Yani bu da sana aslında şunun on beş olduğunu bul demiş sana önce. Bunu boşa vermiş. Yani sırf şunu yapsın diye vermiş. Boşa derken. Gidip de sen kümenin içine baştan bunları böyle çizersen soruyu uzatmış olursun yani. Yani hem A'yı hem B'yi, burada B var diye B'yi de böyle çizersen soruyu uzatmış olursun. Ne yapacaksın? Şimdi artık bunun evrensel kümenin on beşe eşit olduğunu, bunların toplamının on beş olduğunu bulduktan sonra aslında evrensel kümenin içine sadece A'yı çizmeniz yeterli. Çünkü A'nın eleman sayısı dört, Evrensel kümenin on beş ise buraya on bir kaldı. A'nın tümleyeni kaçmış arkadaşlar eleman sayısı?
On bir.
on.
on bir.
Şunları sana tamamen kafa karıştırmak için, şunu bulman için vermiş. Evet, bu da böyleydi. Şimdi size bir şey söyleyeceğim. Şimdi bak burada da aslında senin böyle ayrı ayrı iki denklem vererek kafanı karıştırmaya çalışmış. A'nın eleman sayısı, e, B'nin tümleyenin eleman sayısı üç tane, yirmi üç, ne alaka? üç tane B, iki tane A'nın tümleyeni on yedi falan. Şimdi senin bildiğin şey ne? Sen biliyorsun ki A'nın eleman sayısıyla A'nın tümleyeninin eleman sayısı toplamları evrensel kümenin eleman sayısına, B'nin eleman sayısıyla B'nin tümleyeninin eleman sayısı da yine aynı evrensel kümenin eleman sayısına eşittir. Şimdi bu A'yı B'yi şöyle düşünebilirsiniz. Bak kafanız karışıyorsa mesela burada bir A var, bir de B var. Şimdi bu A Ankara olsun, B Bursa olsun. Tamam mı? Burada da işte evrensel küme, yani Türkiye. E şimdi sen diyorsun ki Ankara ile Ankara'nın dışındaki elemanların toplamı evrensel küme Türkiye'ye, Bursa ile Bursa'nın dışındaki elemanların kümesi de yine aynı Türkiye'ye eşittir diyorsun. Doğru değil mi? Yani söyleyebilirsin böyle bir şey. Peki, şimdi bu soruda bu bilgileri nasıl kullanabiliriz? Ne yaparsak kullanırız arkadaşlar? Bakın.
Hocam ben şöyle bir şey düşündüm de doğru mu bilmiyorum.
Evet, söyle.
E şimdi yirmi üç ile on yediyi vermiş ya. Onları toplayınca kırk çıkıyor. Şöyle A'nın sayısıyla A'nın eleman sayısıyla A'nın elemanı olmayanlar da hani kırk olacak. Dur şu an kafam karıştı.
Bak ben anladım seni.
yirmi buldum ben sonucu.
Hayır, bak şimdi. Şöyle diyelim. Yok.
Değil mi?
Şimdi bak ben bunların ikisini birlikte toplasam. Neden toplamak istiyorum biliyor musunuz? Bak şuna şuna bir bakar mısınız şunların ikisine? İkisinde iki tane, ikişer tane değil mi? Yani iki tane evrensel küme yok mu bunları toplayınca iki tane evrensel küme?
Evet.
Şu ikisini topladığım zaman da üç tane evrensel küme yok mu burada da? Bak B ile B'nin tümleyeni, A ile A'nın tümleyeni. Katsayıları bile eşit vermiş zaten. Direkt sana topla diyor yani. Yani bunları topla da şuna ulaş diyor. Toplayalım ikisini alt alta topluyoruz. Yani diyoruz ki iki tane A'nın eleman sayısı artı üç tane B'nin tümleyeninin eleman sayısı artı üç tane B'nin eleman sayısı artı iki tane A'nın tümleyeninin eleman sayısı eşittir. yirmi üç ile on yedinin toplamı kırk. Bak hepsini topladım. Bunların toplamı buna eşittir dedim.
Yani şöyle düşün. X artı Y on, Z artı T işte beş. Bunların hepsini topladığın zaman X artı Y artı Z artı T on beş değil midir?
Hı hı.
Tamam. Şimdi bak şununla şunun toplamı iki tane evrensel küme.
İki tane.
Bununla bunun toplamı da üç tane evrensel küme. Eşittir kırk. Yani beş tane evrensel küme kırk. O zaman bir evrensel küme sekiz. Bitti soru.
Sekiz. Hı. Tamam hocam, anladım.
Ya tamam. Anladık mı?
Evet.
Evet. Bu soru da böyleydi. Arkadaşlar.
Ha.
Ne oldu?
Hocam ben bir şey karıştırmışım da o yüzden yeni ay- aydınlandım.
Tamam. Süper. Aydınlanma yaşan, yaşa, yaşayanları çok severim. Çünkü çok hoş oluyor o anda. Evet, matematikte de çokça aydınlık, aydınlanma yaşayan çok oluyor genelde. Evet. Şimdi yazdınız tabii değil mi? Ben geçtim ama inşallah yazmışsınızdır. Dur bir geçeyim geri. Ekran görüntüsü alın.
Hocam yazmayan yoksa gruba atabilirim ben.
Tamam, sen gruba at o zaman.
Tamam.
Evet. Şimdi çünkü De Morgan'a kadar gelmek istiyorum. O yüzden. A ve B E evrensel kümesinin alt kümeleridir. E evrensel kümesini vermiş. A ve B'yi ortak özellik yöntemiyle vermiş. Önce bunları bir liste yöntemine dönüştürelim. sekizden küçük olan pozitif tam sayılar bir, iki, üç, dört, beş, altı ve yedi. üç ile dokuz arasındaki doğal sayılar dört, beş, altı, yedi ve sekiz. Şimdi E evrensel kümemiz bu. A ve B kümelerimiz de bunlar. Buna göre şimdi ben soruyorum size. A'nın tümleyeni kümesinde hangi elemanlar vardır?
Sekiz.
Sadece sekiz. Süper. Neden? Şimdi A'da bunlar var. Tamamı da bunlar. Ankara burası, Türkiye burası. E sen Ankara'nın dışındakileri arıyorsan bir tek sekiz var yani. Peki B'nin tümleyeninde hangi elemanlar var arkadaşlar? dört, beş, altı, yedi, sekizi çıkar, ne kalıyor geriye?
Bir, iki, üç.
bir, iki, üç. Peki o zaman A'nın A'nın tümleyeninin eleman sayısı birmiş. B'nin tümleyeninin eleman sayısı üçmüş. Bunların toplamlarını soruyor bize. Neymiş cevap?
Dört.
dört.
Bence bu sorular gerçekten kolay arkadaşlar. Yani belki bir önceki föye göre çok daha kolay sorularla karşı, karşınız, karşı karşıya kalıyoruz şu an. Fark ettiniz mi bunu? Yani daha rahat çözülebilen soru tipleri bunlar. Evet. Şimdi sekizinci soruya geldik. Siz bir düşünmeye başlayabilirsiniz. Ben hemen geçmeyeceğim yazanlar var diye. Bir düşünün bakalım. Şimdi A ve B E evrensel kümesinin alt kümeleridir. A'nın tümleyeni on dört, B'nin tümleyeni sekiz. B'nin eleman sayısı eksi A'nın eleman sayısı. Şimdi arkadaşlar sadece size şunu söyleyeceğim. Şimdi bize bu soruda evrensel kümeyi vermiş olsaydı mesela yirmi. Bu soruyu yapmak çok kolaydı. O zaman diyecektin ki A'nın tümleyeni on dört ise A altıdır. Çünkü yirmiden çıkartıyorsun. B'nin tümleyeni sekiz ise B de on ikidir. on ikiden altı çıkarırım altı derdin mesela. Ama evrensel kümeyi vermemiş. Şimdi ne yapacağız? Şöyle yapacağız. Şimdi ben A'nın eleman sayısıyla bunun eleman sayısının evrensel küme olduğunu, B'nin eleman sayısıyla B'nin tümleyeninin eleman sayısında yine evrensel küme olduğunu biliyorum. Bakın bu tarz sorularda bir bunu bir köşeye yazın önce. Çünkü bakın E var, B var, A'nın tümleyeni bakın. Yani bu demek ki bununla ilgili bir şey. Şimdi diyorum ki e, bana sorduğu şey S B eksi S A ise şuradaki denklemde S A'yı yalnız bıraksam E'nin eleman sayısı eksi A'nın tümleyenin eleman sayısı olmaz mı? Bunu bu tarafa attım, eşitliğin bu tarafına. Peki B'yi de yalnız bıraksam bu da E'nin eleman sayısı eksi B'nin tümleyenin eleman sayısı olarak yalnız kalır mı? Peki ben A'nın tümleyenin eleman sayısı yerine on dört yazabilir miyim? B'nin tümleyenin eleman sayısı yerine de sekiz yazabilir miyim? Şimdi buradaki bakın ben bu sayede ne yapmış oldum? Gittim elma ile armutu gittim ikisini de aynı cinse çevirdim. Öyle yapmış olmadım mı? Şu anda ben çıkarma toplama işlemi yapmam daha kolay değil mi ikisini de aynı cinse çevirdiğim için?
Evet.
Bak şimdi ne yapacağım? B'nin yerine bunu yazacağım. S E eksi sekiz. Arada çıkarma var. Çıkarmadan sonra parantez açılır. İşaret hatası yapmayalım diye. A'nın yerine de bunu yazacağım.
Kapattım. Şimdi ne yapacağım? Önce bir eksiği dağıtalım. Eksi E'nin eleman sayısı, eksi ile eksinin çarpımı
on dört artı.
artı. Şimdi şu anda şunlar gitmedi mi? Eksi sekiz artı on dört neye eşit oldu arkadaşlar? altıya. Şimdi bunun bir de ikinci yolu var. Bence siz seçin hangisiyle yapmak istediğinizi. Bu birinci yoldu. Şimdi ben burada bu birinci yolda aynı cinse çevirdim. İkisini de S cinsinden yazdım yalnız bırakıp sonra toplamayı çıkarma neyse yaptım. Aynı cinse çevirerek bu birinci yol. Bir de küme yoluyla. Şimdi şöyle evrensel kümemi A'yı ve B'yi çizdim. Buradaki eleman sayılarını bilmediğim için X, Y, Z ve T dedim. Sayıya değer verdim yani bilinmeyen. A'nın tümleyeni on dörtmüş ya. A'da olmayan kısım Z artı T mi? Z artı T on dört müymüş?
Hı hı.
B'nin tümleyeni de sekizmiş.
Evet.
Yani X artı T de sekizmiş. B'de olmayan elemanlar bu kümeye göre. Bize sorduğu şey ne? B eksi A. Yani B dediğim Y artı Z. Eksi A dediğim X artı Y. Parantez içinde yazıyorum ama eksiden sonra. Bunu da sormuyor mu bize? B eksi A'yı sormuyor mu? Yani bunu düzenlediğim zaman Y artı Z eksi X eksi Y. Eksiği dağıttım. Y'ler gitti. Bana Z eksi X'i soruyor arkadaşlar. Şimdi şu bildiklerime göre Z eksi X'i nasıl bulurum?
Hocam e, X ile T'yi X verip şey yapabilir miyim?
on dörtten sekizi çıkartırız.
Şimdi bakın bunda da T var, bunda da T var. Ben buradan burayı tamamını böyle çıkartsam T'den T çıktı gider. Z eksi X altı çıkmaz mı buradan bunu, bundan bunu çıkarttım, bundan bunu çıkarttığım zaman direkt altı çıkar zaten. Ee, bir şey sormuştun. Tekrar sorabilir misin? Az önce biri bir şey sormuştu. Yok. Tamam. Bu da ikinci yol. Burada da Venn şemasıyla e, harf değeri vererek, yani bilmediğim yerlere X, Y, Z, T, A, B, C, D gibi e, sayıların değerlerini vererek e, burada da denklem çözümü yaptım. Hangisi size daha kolay geliyorsa arkadaşlar. Ki bunları da çöze çöze alışacaksınız. Hani denklem kurmayı ki üçüncü üniteden sonra denklem kurmak daha da kolay olacak sizin için. E, ama e, şu anda bunun iki farklı yolu var. İstersen aynı cinse çevirerek yaparsın, istersen Venn şemasında verilenleri yazarsın, sorulanı yazarsın, bulursun.
Yine oturmayan bir şey olursa bu sorudan arkadaşlar devam edeceğim. Yani bu soruyu tekrar çözebilirim eğer isterseniz bir sonraki dersin başında soracağım size. Ee, ama şu an süremiz doldu. Ee, De Morgan kurallarına kadar geldik. Yani buraya kadar geldik.